on yıl <clears throat> on ay önce. İnanmıyorum, sen uyandın. Neredeyim ben? Siz kimsiniz? Ben ben kimim? Hafızasını kaybetti, olamaz. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Sen bir, bir dakika. Ben hatırlıyorum aslında. Oh, çok şükür bence de. Yani tek hatırladığım Ali. En son sıfır yaşındaydım. Evet, on yaşında. Ne? Ben ama ben on yılı görmedim hiç. Ee, maalesef siz komaya girdiniz. Ne? Ee, kaç yıldır? on yıl, on yıldır uyanmıyorsunuz. Ne? Şaka mısınız siz? Çok kıpırdamayın. Eliniz ve kol, elin, kol, eliniz ve ayağınız kırık. Ay. Nasıl bayıldım ben böyle ya? Şöyle izah edeyim. Ee, şey raporunuzda şöyle yazıyor. E, yetimhanede kalıyorsunuz. Beş kişilik bir <clears throat> beş kişi beş kişisiniz, arkadaşsınız. Ee, ve ablanız haberlerde konuştu. Benim ablam mı var? Evet, neyse. E, yani onun suçu olduğunu söylüyor. Ne? Eğer onun suçuysa mahvedeceğim onu. Ay, sakin olmalıyım. Neymiş peki? Ee, gö- duyduğuma göre Ali'yi almışsınız, getirmişsiniz. Sonradan da ablanız da çok sinirlenip hepinizi atmış. Ardından siz sonra deprem olmuş. Ee, herkes kurtulmuş. Bir tek sen ve Demir diye bir kardeşin kalmış. Sen de Demir'e <clears throat> Demir'e üzülmüşsün ve onun kaçmasını söyleyip kendin kalmışsın. Ah, yok artık. Sadece Ali'yi istiyorum. Ben hemen ailenize en iyisi haber vereyim. Hey, tam on yıl, on yıl, on ay, on ay önce. Hey, beni dinleyin millet. Ne oldu? Ee, hasta uyandı. İnanmıyorum. Çok şükür sonunda.
Sonunda ablamı görebileceğim. Sonunda. Sonunda. Ablamı görebileceğim. Ben gidiyorum. Ali sen bu sen Ali misin? Evet, on yaşındayım ben. İnanmıyorum. Çok büyümüşsün. Seni bulduğumda daha sıfır yaşındaydın. Çok teşekkür ederim. Benim hayatımı kurtarmışsın. Kim olsa öyle yapar diyeceğim de kaç yıl boyunca kimse al- almamış. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Ablacığım. Ay. Senin ne işin var burada? Hepsi senin yüzünden. Aa, hiçbirinizi tanımıyorum ama gerçekleri de öğrendim. Anlamayacağımı mı sandınız? Ee, gerçekten özür dilerim. Hepsi benim suçum. <laughs> Bana ağlama numaraları yapma. Senin yüzünden hayatım karardı benim. Belki bir daha yürüyemeyeceğim. Hayır, yürüyebileceksin. Kesinlikle yürürsün. Özel tedavilerde bulunmalı. Bunlar da çok uzun zaman sürer. Duydun mu? Duydun mu? Ben bununla <clears throat> bununla gezmek zorunda kaldım senin yüzünden. Derhal çık bu hastaneden. <laughs> Haklı yani, ne denebilir ki? Ben gidiyorum. Ne oldu ona öyle? <laughs> Her hangisinde <clears throat> hangisinde yalan söylüyor ki? Herkese selam tekrardan. <clears throat> Ben haberci olarak buradayım. Asya Hanım on yıl sonra uyandı. Büyük mucize gerçekleşti. Uyanmaz dediler, uyandı. Tam on yıl sonra ailesine kavuştu. Konuşmak ister misiniz? Ne konuşması ya? Ee, haber için ee, merhaba demek istiyorum ilk önce sakin olarak. Hepsi o Melis denen kızı yüzündenmiş.
Karşıma çıkmasın. Başka da bir şey demek istemiyorum. Ee, ablanızla küs müsünüz? O benim ablam değil, anlıyor musun? Benim hayatım kararttı. Ee, neyse sizi yormayalım. Biz geçelim. Nasıl işte hissediyorsun küçük adam? Çok iyi hissediyorum. Sonunda <clears throat> benim hayatımı kurtaran abla uyandı. Asya ablam uyandı. Böyle düşünmen çok güzel. Ee, hemen derhal diğerlerine gidelim. Evet, siz neyi oluyorsunuz? Ar- arkadaşım ben. Nasıl hissediyorsunuz? Çok iyi hissediyorum ya. Ne olduğunu anlamadım. Bura birazcık garip durumda. Merhaba. Merhaba. Nasıl hissediyorsunuz? Duygularınız ne? Çok mutluyum. Sonunda kardeşim uyandı. Ve söylentiye göre Melis ablanızla kavga etmişler. Büyük bir kavga. Oralara gir oralara girmeyelim lütfen. O zaman Ekin Hanım merhaba. Siz ne oluyorsunuz? Yetimhane arkadaşıyım. Ne hissediyorsun? Aslında ona umudu kestim. Ama o tekrar uyandı. Çok mutluyum. Anlıyorum size. Merhaba. Merhaba. <clears throat> Söylentiye göre Cemile Hanım, Cemre, Cemile mi Cemre, neyse. Ee, söylentiye göre özel hastanelerde hastanelerde yatmışsınız. Ee, e, evet. Düzgün konuşamıyorsunuz hala. Bunun nedenini e, açıklayamam. Hala zaten uyutuluyoruz, ilaç görüyoruz. Yakında iyileşeceğiz. Evet, öyle bir şey var. Ben <coughs> size çok iyi sayılmasın. Ama ablam için çok mutluyum. Mutlu olmana sevindim. Bugün de ne olduğunu söyleyemedim ya. Uf. <laughs> Ne yapacağım ben? Baba. A olamaz.